Türkiye'nin en iyi, en güncel iş ilanları kanalı TYP İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar. İşe girmek isteyen arkadaşlar, iş bulmak, işlerini değiştirmek isteyen arkadaşlar, kanalımı her gün düzenli takip edin. Sizlerle buradan her gün düzenli olarak güncel iş ilanları paylaşıyorum. Evet, bugünün güncel iş ilanlarından bir tanesini hemen detaylarına geçelim, birlikte bakalım arkadaşlar. Kamuya yazılı ve sözlü olmadan direkt personel alınacaktır. Nereye? Bilecik Üniversitesi'ne arkadaşlar. Bilecik Üniversitesi yazılı ve sözlü olmadan direkt olarak personel alımı yapacaktır. Şartlarına bakalım, hangi pozisyonlarda alım yapılacakmış, bunlara bakalım. Üniversitenin birimlerinde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 4. maddesinin B fıkrası uyarınca istihdam edilmek üzere 6 Eylül 78 tarihli Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslarda yer alan ek 2. maddenin B fıkrası gereğince yazılı ve sözlü sınav yapılmaksızın KPSS B grubu puan sıralaması esas alınmak suretiyle aşağıda belirtilen pozisyonlara sözleşmeli personel alınacaktır. Arkadaşlar, KPSS B grubuna girenler yazılı ve sözlü sınav yapılmadan işe başvuru yapabiliyorlar. Lisans mezunları için 2020 KPSS B grubu P3 puanı, ön lisans mezunları için yine 2020 KPSS B grubu P93, orta öğretim için ise 2020 KPSS P94 puanı esas alınacaktır. Evet, ilan başvuru tarihlerine bakalım. 17 Ağustos'ta başladı. 1 Eylül'e kadar devam ediyor arkadaşlar. Mesai saatleri içinde başvurular alınacak. Bayram tatilinde başvuru alınmayacak arkadaşlar. Bayram tatili dediği muhtemelen 30 Ağustos tarihidir. Başvuru yapmak isteyen adaylar www.bilecik.edu.tr, tekrar söylüyorum, www.bilecik.edu.tr'den ilan tarihi itibariyle temin edilecek başvuru formu ve istenilen belgelerle birlikte başvurularını şahsen veya noter vekaleti yoluyla üniversitenin yazı işleri ve belge yönetimi şube müdürlüğüne yapılacak olup posta, e-posta ve benzeri kanallardan yapılacak başvurular değerlendirilmeyecek arkadaşlar. Yani demek istiyor ki başvurunuzu şahsen veya noter vekaleti yoluyla yapabileceksiniz. Evet, şimdi de bakalım hangi konularda hangi pozisyonlarda alım olacak? Aranan nitelikler neler? Hemen onlara kısaca değinelim. Evet, bir büro personeli için alınacak bir büro personeli için büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı gibi bölümlerden mezun olma şartı. KPSS P93'ten de 60 istemiş arkadaşlar.
Nerede çalıştırılacakmış? Gölpazarı Meslek Yüksekokulu'nda. Yine bir büro personeli için ön lisans P93 istemiş KPSS. Yine büro yönetimi, büro yönetimi ve sekreterlik gibi bölümlerden mezun olma şartı var. Bu sefer 2020 KPSS P93 60 üzeri alma şartı var yine. Yaş şartı var bu pozisyon için 35 yaş şartı. Söğüt Meslek Yüksekokulu'nda çalıştırılacak arkadaşlar. Yine bir büro personeli alımı için Yükseköğretim Kurumlarının İnşaat Mühendisliği lisans programından mezun olma şartı var. Proje yönetim eğitimi ile kamu ihale mevzuatı sertifikalarına sahip olması gerekiyor bu mühendis arkadaşın. Ve ne demiş? İş tecrübesine sahip olduğunu kare kodu SGK hizmet dökümüyle belgelendirmesi gerekiyor. 60 ve üzeri KPSS istemiş. 35 yaş sınırı var. Evet, nerede çalıştırılacak? Yapı İşleri ve Teknik Daire Başkanlığı'nda. Hemen diğer destek personelimize geçelim. Kadın işçi aranıyor. Kadın personel aranıyor bir kişi. Ortaöğretim kurumlarının herhangi bir alanından mezun olma yeterli. 2020 KPSS'ye girmiş olması yeterli. Başvuru bitim tarihi itibariyle 40 yaşını bitirmemiş olması. 40 yaş şartı var arkadaşlar. Temizlik görevinde çalıştırılacağı için herhangi bir engelin olmaması. Vardiyalı çalıştırılacağı için vardiya engel durumunun olmaması. Evet, bunun dışında üniversiteye bağlı merkez ilçelerdeki tüm birimlerde görevlendirilebilecekmiş. Yine iki destek personeli için bu da erkek alınacak. Temizlik, bakım ve onarımda çalıştırılacak. Herhangi bir orta öğretimden mezun olması yeterli. 2020 KPSS'ye girmiş olması yeterli. 40 yaş sınırı var. Temizlik görevinin yapılmasına engeli olmayacak. Vardiyalı çalışmaya engeli olmayacak. İhtiyaca binaen üniversiteye bağlı merkez ve ilçelerdeki birimlerde görevlendirilecek. Hemen diğer bir destek personeline bakalım. Bu da çevre düzenlemede çalıştırılacak. Yine ortaöğretim kurumlarının bahçecik alanı ve dalları, tarım teknolojileri alanı ve dalları ve tarım alanı ve dallarının birinden mezun olma. İş tecrübesine sahip olduğunu kare kodu SGK hizmet dökümüyle belgelendirmek. 2020 KPSS'ye girmiş olması yeterli. B sınıfı sürücü belgesi istemiş. Askerliğini yapmış olma şartı var. Görevini yapmasına engel durumu olmayacak. Vardiyalı çalışmaya engel durumu olmayacak. Ve ne demiş? Üniversiteye bağlı merkez ve ilçelerdeki tüm birimlerde ekme, biçme, sulama, gübreleme gibi işlerde çalıştıracak arkadaşlar. Yine bir diğer destek personeli nerede çalıştıracak? Boya, badana ve temizlik işlerinde. O yüzden erkek aranıyor. Orta öğretim mezunu olması yeterli.
Bunun dışında kalfalık belgesi istemiş. MEB'den onaylı sıva, badana ve boyacılıkla ilgili sertifika istemiş. İş tecrübesi istemiş. 2020 KPSS'ye girmiş olması yeterli. Askerliğini yapmış olması gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel bir hastalığının olmaması, vardiyalı çalışmaya engelinin olmaması, nerede çalıştırılacak? Üniversiteye bağlı merkez ve ilçelerdeki tüm birimlerde çalıştırılabilecek. Hemen bakalım, bir diğer destek personeli de yapı yüzey kaplamacısı, temizlik işlerinde çalıştırılacak. Yine erkek aranmış. Orta öğretimin inşaat teknolojisi alanı yapı yüzey kaplamacılığı dalından mezun olma şartı var. Yine iş tecrübesi aynı şekilde. 2020 KPSS'ye girmiş olmak, askerlikle ilişkinin bulunmaması, görevini yapmaya engel olmaması, vardiyalı çalışmaya engelinin olmaması ve nerede çalıştırılacak hemen bakalım. Üniversiteye bağlı merkez ve ilçelerdeki tüm binalarda çalıştırılabilecek. Evet, yine bir destek personeli alımı. Bu sefer ortaöğretim kurumlarının tesisat teknolojisi ve iklimlendirme alanından mezun olma şartı var. İş tecrübesi SGK hizmet dökümü ile belgelendirilecek. 2020 KPSS'ye girmiş olması yeterli. Askerlikle aynı şekilde ilişkinin olmaması gerekiyor. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek hastalığının bulunmaması, vardiyalı çalıştırılacağı için engelinin olmaması. Nerede çalıştırılacak? Üniversiteye bağlı merkez ve ilçelerdeki tüm birimlerde. Evet, bakalım diğer bir destek personeli. Ortaöğretim kurumlarının elektrik elektronik teknolojisi alanı görüntü ve ses sistemleri dalından mezun olmak gerekiyor. İş tecrübesine sahip olduğunu kanıtlaması gerekiyor. 2020 KPSS'ye girmesi yeterli. Askerliğini yapmış veya askerlik ilişkinin bulunmaması, herhangi bir engelin olmaması, vardiyalı çalışma engelinin olmaması. Evet, tüm merkez ilçelerde çalıştırılabilecek. Yine bir destek personeli, orta öğretimin herhangi bir dalından mezun olması, kalorifer ateşçiliği sertifikasına sahip olması, iş tecrübesine sahip olduğunu kare kodlu belgelendirmesi, 2020 KPSS'ye girmiş, askerlik ilişkinin olmaması, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek herhangi bir engelinin olmaması, vardiya engelinin olmaması, ihtiyaca binaen üniversiteye bağlı merkez ve ilçelerdeki tüm birimlerde çalıştırılabilecek. Evet, yine bu sefer koruma ve güvenlik alımı var. 2 tane erkek isteniyor. Yükseköğretim kurumlarının herhangi bir ön lisans programından mezun olma şartı var demiş. 2020 KPSS P93'ten 40 ve üzeri puan almış olma. Başvuru bölüm bitim tarihi itibariyle 35 yaşını bitirmemiş olma. 35 yaş sınırı var arkadaşlar. En az bir yıl güvenlik görevlisi olarak çalıştığının belgesi. Bunun dışında 170 santimden kısa olmamak ve bunu belgelendirmek. Bunun dışında vardiyalı çalışmaya engel durumunun bulunmaması, güvenlik görevini yapmaya engel sağlık sorununun olmaması ve ihtiyaca binaen üniversiteye bağlı merkez ve ilçelerdeki tüm birimlerde görevlendirilecek demiş. Yine ayrı bir koruma ve güvenlik görevlisi alımı için orta öğretimin herhangi bir dalından mezun olma, 2020 KPSS 40 ve üzeri puan almış olma, başvuru bitim tarihi itibariyle 35 yaşını bitirmemiş olmak, en az bir yıl güvenlik görevlisi olarak çalıştığının belgelendirilmesi. Bunun dışında sizlere söyleyebileceğim 170 santimden kısa olmaması, ayrıca başka vardiyalı çalışmaya engel durumunun bulunmaması, güvenlik görevini yapmaya engel sağlık sorununun bulunmaması ve üniversiteye bağlı merkez ve ilçelerdeki tüm birimlerde çalıştırabilecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alım oldukça güzel bir alım. Çeşitli pozisyonlarda üniversitede Bilecik Üniversitesi'ne personel alımı var. İlanı kaçırmayın arkadaşlar. Eğer şartlarınız uyuyorsa mutlaka başvurunuzu yapın derim. Bütün detayları sizlerle paylaştım. Bunun dışında kanalıma abone olup düzenli her gün iş ilanlarını benimle birlikte buradan kaçırmayın arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize. Görüşmek üzere.